Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu ürün kutu açılışı. Kanalımızı takip edenler bilir. Takip etmeyenler için de tekrardan söyleyeyim. Kendim zeytin tarımıyla uğraşıyorum. Zeytin tarımı yapıyoruz ailecek. Bu zeytin tarımını daha hızlı nasıl yaparız? Teknolojiden nasıl faydalanırız? Bunları takip ediyoruz, kovalıyoruz. Kanalımızın geçmişinde de kullandığımız alet ve ekipmanlarla ilgili videolar var. Bunlar nelerdir diye soracak olursanız kısaca anlatayım ya da söyleyeyim. Sonra ürün kutu açılışına geçelim. Benzinli budama testeresi, küçük Eko marka. Ondan sonra akülü budama makasları. Yine onlar kanalımızın geçmişinde mevcut. Süferelli marka zeytin silkeleme var. Ondan sonra HFS marka zeytin silkeleme var. Bunlar hepsi kendi kullandığım ve sahibi olduğumuz ürünler. Herhangi bir firmalarla ilgili olarak herhangi bir reklam gelirimiz yok. Tabii ki bunları sizlere anlattığım için yasal olarak reklam yerine geçiyor. Bunu da burada belirteyim. Herhangi bir reklam gelirim yok ama bunlar reklam. Başımız devletle belaya girmesin. Reklam olduğunu söyleyelim.
Baba.
Şimdi arkadaşlar bugünkü kutu açılışını yapacağımız ürün, hemen size onun şöyle kutusunu göstereyim. Şöyle hemen gösteriyorum arkadaşlar. Murcell marka zincirli akülü testere. Evet, bunu zeytin ağaçlarının içinde büyük dallar var. Onları çıkarmak için aldık. Oğlum gel, kameranın önünü kapatma. Arkadaşlar görsün bizi. Otur yanıma. Otur. Otur buraya. Heh, otur babacığım. Evet, bu da bizim 3 numara Metehan. Kucağıma geldi oturdu. Evet oğlum, bu ney? Ney bu?
Eti var.
Ney bu söyle. Akülü zincirli testere de bakayım. Evet arkadaşlar, bu akülü zincirli testere Murcell marka. Şimdi bunun kutu açılışını yapıyoruz şöyle. Telefonu da karşıya bir yere koydum, sabitledim. Ayak falan yok. Kanalımıza destek olursanız tabii bize de şevk gelir. Sizin desteklerinizle çekiyoruz. Evet arkadaşlar, kutuyu açtım. Kutunun içinden şöyle makine çıkıyor. Hemen şöyle bakalım ne yazıyor. Sağına soluna bir bakalım. 8 inç kama diyor. 3000 mah. Evet, 3000 mah batarya. 21 volt. Hemen kama boyutu bu şekilde. Bataryalar, piyasada satılan bütün akülülerin bataryaları hemen hemen aynı. Ağırlığı gayet iyi. Muhtemelen şöyle bir aralıktan pilini görebilsem diyeceğim ama görebiliyor muyum bakayım. Şöyle sağına soluna bataryanın. Bataryayı sökmek lazım ama ağırlığından hissediyorum bu 10 pilli olabilir.
Banana.
Dur oğlum bir dakika. Hemen şöyle bakalım bataryanın üzerinde yazıyor mu? 1. ay 2025'te şeyde üretilmiş, Çin'de üretilmiş, o yazıyor. Burada şarj aleti var bu şekilde. Arkadaşlar şöyle diyeyim, hani hemen hemen aynı dedim ya. Mesela arkadaşımda Davrek diye bir somun sıkma var. 350 Nm tork yazıyor. Mesela bu batarya o Davrek'e birebir uyuyor. Davrek'teki şey buna uyuyor. Hani piyasada satılanlar var. İnternette de olabilir bu. Hepsi burada da Trendyol'da Liebherr German ya da Greiser, ondan sonra Davrek, Assur vesaire bu gibi markalar. Bataryaları hepsi aynı. Ya bunun içinde bir firma yapıyor, ya herkes oraya yaptırıyor, ismini bastırıyor. Belki de isimleri bile burada yapıştırıyor olabilirler. Yani çünkü şunlar hep yani fabrikasyon değil gibi geliyor bana. Şuradaki yapıştırmalar sonradan yapıştırılmış gibi geliyor. Çünkü basit bildiğin kağıt. Bakın şurada mesela şunu düzgün yapıştırmamışlar. Şöyle hemen göstereyim. Bakın şöyle mesela kalkık ucu bak. Gördünüz mü? Etiketin ucu kalkık şurada. Yani muhtemelen bunu Türkiye'de yapıştırıyorlar. Çünkü baktığımda hepsinin birebir aynı. Yani teknik çizimler. Şunların teknik çizimi. Meslek lisesi okuyanlar bilir, beni anladılar şimdi. Mühendis olanlar da anladı. Teknik çizimin ne demek olduğunu bilenler de anladı. Yani şuradaki şu detaylara kadar hepsi aynı bütün markalarda. Yani bu markayı aldınız. Bu motor bozulmadı. Bataryanız bitti. Bataryayı bulmanız çok kolay piyasada. Şimdi arkadaşlar kutunun içeriğinden ne çıktı? Şöyle 8 inç kamalı bir budama makası diyorum. Genellikle budama makası kullanıyorum ya. Budama testeresi diyelim. Akülü ve fırçasız motor. Şuralar soft plastik siyah. Gayet güzel. Şu renk güzel, doygun bir renk. Yani şu yeşil makinenin her tarafında yeşil duruyor. Yani bir yerde daha koyuya, bir yerde daha açığa kaçmış böyle bir kalitesiz plastik gibi durmuyor. Bayağı güzel. Şu soft detaylar da gayet güzel. Şimdi arkadaşlar içinden ne çıkıyor? Şöyle iki adet batarya. Bataryaların ikisinin de ağırlığı aynı. Ha bunları çeşitli markalar yaptırıyor ya. Bazı marka belki şunun içine pili az koyduruyordur ucuz olsun diye. Ama şu an tahminime göre ağır. İçinde 10 pil var. Sökmek de istemiyorum.
Ya 10 pil var diyorum ya, belki yanlış diyebilirim. Full dolu yani içi. Arkadaşlar şimdi böyle kutumuz bu şekilde. Böyle bir kutusu var. Böyle bir köpük, soft köpükten bir koruma şeyi var. Koyalım bunu buraya. İçinden böyle bir kullanım kitabı çıkıyor. Basit bir kullanım kitabı. Herhalde ithalat ve ihracat zorunluluğu bunlar. Hemen burada imalatçı yazıyor mesela. İmalatçı ne? Yang Gang Pink Beauty diye bir fabrikaymış Çin'de. Hak Global'de ithalat ve ihracatçısı bunun. Burada da kullanım ve can güvenliği detayları yazıyor. Bunu okumayabilirsiniz. At bunu böyle.
Okuyamıyor.
Sen okuyacak mısın? Al, okuyacakmış Metehan. Oku oğlum. Al oku. Evet arkadaşlar, şimdi bunu makineye takıyoruz. Taktık. Evet. Şimdi şöyle şurada batarya %85. Hemen göstereyim. Tabi burada ön kameradan çektiğim için 28 gibi gözükebilir. Bak böyle kesiyor. Şu anda öyle bir dönüyor ki şu zincirin çıkardığı rüzgarı şu mesafede hissediyorum ben. Motorun fanının mesela şuradan gelen hava yine şu mesafede bana vuruyor. Ve herhangi bir kıvılcım yok buralarda.
Baba, baba bu ya izliyor, bu ya.
Bu Evet oğlum. Buradan kıvılcım göremiyoruz. Göremememizin sebebi bunun fırçasız yani kömürsüz motor olması. Kömürlü ve kömürsüz motorları nereden ayırtırsınız? Şuradan şu havalandırma alanından tetiğe bastığınızda motor ilk hareketi aldığında bir kıvılcım çıkıyorsa kömürlü motor, yoksa kömürsüz motor. Böyle bu aletlerde kömürsüz almaya dikkat edin. Matkabınız olabilir, ne bileyim şarjlı testereleriniz, budamanız. Evet arkadaşlar, makine bu şekilde. Burada da bir yağ haznesi var. Burayı açıyorsunuz. Buradan içine yağ koyuyorsunuz. Şöyle bir tane bidon olacak yanında. Bakalım o oğlan nereye koydu o bidonu. Oğlum burada bir tane küçük bidon olacaktı o kutunun içinde. Bakayım nerede? Bir rahat. Evet arkadaşlar, bu arada da böyle bir yedek zinciri de var içinde. Yedek zincirinde şurada inç değerleri var. Numarası 8 inç diyor. 46E. Oğlum şeyi nerede bunun?
Ha?
Plastik kutusu olacaktı bir tane. Evet, karıştırdın attın bir yere.
Burada.
O kama kutusu. Böyle küçük plastik.
Burada.
Buradaydı bak, buradan çıkarmışsın onu, atmışım bir yere. Evet arkadaşlar, zor şartlarda video çekiyoruz. Çünkü karıştırıyor.
Var mı oralarda bir şey?
Nerede?
Neyse arkadaşlar, makinemiz bu. Kutu açılışını yaptık.
Nerede buldun?
Devamında bahçede tecrübe videosunu çekeceğim ve onu da paylaşacağım. Onu bu videoya ekleyeceğim. Siz videoyu bir bütün olarak göreceksiniz ama benim bu videoyu çekmem 1-2 günü bulabilir. Evet Metehan, hadi. Şimdi kapat. Kapat kutuyu. Topladın mı kutuyu?
Buldum.
Evet, kapat. Kapat güzelce. Oralarını da kapat. Evet. Heh, aferin. Onu da kapat.
Bunu?
Evet, onu da kapatacağız. Evet, anne çağırıyor seni şu arada. Evet arkadaşlar. Detayı yarın zeytinlikte çekeceğiz ve videoyu atacağız.
Şey var. Buraya.
Ne oğlum bu?
Çeşmeye.
Hadi Metehan.
Çeşmeye bakacağım.
Evet arkadaşlar, köye geldim. Şimdi bu budama testeresine yağ koydum. Şuradan yağ doldurdum. Ve ağaca vuracağım birazdan. Ben zaten vurdum. Birazdan kamerayla birlikte vuracağız, göreceksiniz. Gayet güzel kesiyor. Selamünaleyküm arkadaşlar. Zaten videonun başını evde çekmiştim. Şimdi köye geldik. Bu akülü zincirli testereyi deniyoruz. Evet, bunda 8 inç kama var. Yağlı. Hemen şurada kalın bir tane ağaç var. Bakın bayağı bir kalın, şöyle 4 parmak. Hemen şöyle şu küçüğü bir alayım. Aldım. Şimdi bakın büyüğe vuruyorum. Gayet pürüzsüz bir şekilde kesti. Bir daha vuruyorum. 10 numara kesiyor arkadaşlar. Gayet güzel bir makinemiş ve bu şurada da fark ettim, şurada bir ışığı var. Bu ışık hani gece budama yapma için. Gece kim budama yapar onu da bilemiyorum. Bence gereksiz bir şekilde koymuşlar. Gerçi karanlık alanda kullanırken belki bir işe yarayabilir. Dediğim gibi burada bir yağ haznesi var. Zinciri yağlıyor ama ben zinciri ellediğimde bir yağ hissedemedim ama zamanla kullanınca göreceğiz hani bu zincir gerçekten yağlama yapıyor mu? Bunu göreceğiz. Şimdi bir yaş ağaçta deneyelim. Bu biraz kuruydu. Şöyle yaş ağaç nerede var? Şurada ağacın şurada bir kertik var, onu alalım. Evet. Biraz sıkı tutmak lazım. Zıplıyor. Zıplatmamak lazım. Gayet güzel aldı. Şöyle başka bir ağaçta deneyeyim diyeceğim de başka bir ağaçta yok. Şurada bir de uçtan deneyelim.
Evet, 10 numara bakın. Ustam da güzel kesiyor. Oo. Sıkı tutacağınız arkadaşlar. Bayağı güzel kesiyor. Evet arkadaşlar, ürün güzel. Bakalım şarjı ne kadar dayanacak. Bunu almadan önce de sormuştum. Bir arkadaş kullanıyordu bundan. İki bataryasıyla bir günü rahatlıkla çıkardığını söylüyor. Göreceğiz. Kanalı takip edin. Videolara yorum yapın. Kafanıza takılan soruları bana yorumlar kısmında sorun. Kanala abone olun. Detayları kaçırmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.